Ben Belinay, Bursa'da yaşıyorum. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Bu projede olduğum için büyük bir mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Nisa Eylül, Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Bursa'da yaşıyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Bu projede olduğum için büyük mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Rümeysa, Bursa'da yaşıyorum. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hafsa. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'ndan katılıyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Bu projede olduğum için mutluyum.
Merhaba, benim adım Kerem. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'ndan katılıyorum. 5. sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Adım Burak Dağhan, Mudanya İmam Hatip Ortaokulu öğrencisiyim. Ramazan Sepetim projesinde olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Görkem. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu öğrencisiyim. 5. sınıfım. Ramazan Sepetim projesinde olduğum için çok mutluyum.
Adım Abdülhamit. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.